Hayırsever iş adamı Köksan Plastik Yönetim Kurulu Başkanı Asım Kökoğlu kentte gönüllere dokunmaya devam ediyor. Geçtiğimiz aylarda eğitime destek veren Asım Kökoğlu bu kez de üreticiden aldığı beş yüz otuz ton patates ve soğanı ihtiyaç sahibi ailelere dağıtmak üzere Valilik Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na bağışladı. beş yüz otuz ton patates ve soğan alımını üreticilerden temin eden Kökoğlu hem üreticinin yüzünü güldürürken hem de dağıtımla dar gelirli vatandaşların mutfak bütçesine katkı sağladı. Şehit Kamil Kaymakamı Ömer Kalaylı, hayırsever iş adamımız Asım Kökoğlu, Gaziantep Valiliği'nin Kalbe Dokun Gönül Kazan projesi kapsamında ihtiyaç sahibi ailelere dağıtılmak üzere üreticiden aldığı beş yüz otuz ton patates ve soğanı hibe etmiştir. Hem Şehit Kamil hem de Şahin Bey Sosyal Dayanışma ve Yardımlaşma Vakıfları aracılığıyla ihtiyaç sahibi ailelere dağıtılmaya başlanmıştır. Hayırseverimiz Asım Kökoğlu'nun ne zaman kapısını çalsak bizleri hiçbir konuda geri çevirmemiştir. Kendisine kentimize yapmış oldukları desteklerden dolayı teşekkürü bir borç biliriz, dedi. Hayırsever iş adamı Köksan Plastik Yönetim Kurulu Başkanı Asım Kökoğlu, sosyal sorumluluk projeleri kapsamında yardımların süreceğini söyledi. Kökoğlu, hem tarım sektöründeki üreticilerimize hem de dar gelirli vatandaşlarımıza destek olmak için böyle bir çalışma yaptık. Bu tür yardım desteklerimizi imkanlarımız ölçüsünde artırarak sürdüreceğiz. Biz insanların gönlüne dokunmak istiyoruz. Bu anlamda da çeşitli projeleri hayata geçirmeye özen gösteriyoruz. Ülke bizim, insanlar bizim, dedi.